2020 yılında Multitheft Auto'da eğlence amaçlı kurulmuşlar. İçeride script paket paylaşımları olsun, sunucu yarışları olsun, eleştiriler olsun, çoğu etkinlik yapılıyor. Ve prolar, diğer insanlar da buradan kolay kolay satışlarını yapabiliyorlar. Legal satış diyebiliriz yani. Ve ayrıyetten sunucuya boost basan arkadaşlarımız, bu sadece 2 gün boyunca aktif olacak, bilginiz olsun. 25 TL'lik bronze pack veriyorlar size. Başlangıç tarihi ve bitiş tarihi ekranda gözüküyor. Şu anda herhangi bir yararlanma mevcut değil. Burada da sayı güncellenecek. Burada da ücretli odanın fiyat listesi karşınızda. Pack pack ayırmışlar. Sadece MTA sunucusu için değil, kendi YouTube kanalınızda olabilir. Başka bir şey de olabilir. Oda isim değişikliğidir, emoji değişikliğidir. Everyone satışı da fiyatlandırılmış ve şu anda yetkili başvuruları da açık. Gördüğünüz gibi birkaç kişi başvurusunu atmış. Ayrıca burada yarışmalar da var. FiveM, MTA, Rust herhangi bir sunucu olabilir. Bunların yarışları var. Kazanana ücretli oda bilgilerinden zaten göreceğiniz bronze pack'i veriyorlar ve kuralları da yazıyor. Ayrıca reklam panoları var. Sadece şu görmüş olduğunuz role sahip kişiler yapabiliyor. Bu rolleri almak için de rol bilgilendirme odasına bakabilirsiniz. Ve burada paylaşım kısmında paket paylaşımları, script paylaşımları, ekleyebileceğiniz skinler, low ve high quality olarak araba parçaları ve ayrıca burada gördüğünüz map'ler var. Ben burada paket satış kuralları var. Bu satış kurallarını iyi okuyun çünkü sorumluluk kabul etmiyorlar. Ve burada sunucu eleştiri, scripter eleştiri, YouTuber eleştiri, burada beni de eleştirebilirsiniz iyisiyle kötüsüyle. Mapper ve grafiker eleştirileri de var. Bunlara da bir göz atın derim. Belki biri hakkında bir fikir edinebilirsiniz. Lakin her eleştiride %100 doğruluk içermez. Bunu da altını çizeyim. Dostum, sonra ne olmuş? Gençler Art Roleplay'deyiz. Bayağıdır rol gelmiyordu. Elite'e doğru bakındı, konuşmayı paslıyor falan. Zenci menci rolleri moruk. Seversin. Böyle de sinekliyorduk. Birkaç şarapçı geldi cebine koyayım. Bize bıçak çektiler. Biz de kafalarını asfaltta sürttük. Anlarsın ya. Adama saygı duy cebine koyayım. Harbi şu an samp tarz bir rol var burada gençler. Fakat şu an art roleplay'deyiz. MTA'dayız. Ahbap gününüz gün ha. Bana bakıp alıntı yaptı tabii öyle. Peki peki peki. Aptal köşe bizim, farkındayım ama. Sıkılmadınız mı kanka? Oğlum şu map'te sinek var ya, bak bak şu çöpün yanında. Böyle durduğu zaman biraz büyük geldi gözüme, odaklanmıyordum. Sinek geçiyor sandım ya. Saatlerdir burada kalça büyütüyoruz. Biraz turlayalım dedi. Of course my friend. Sonunda biri bir şey söyleyince demek ki oluyormuş bebeğim. Biz nasıl beyler? Jilet. Hey Elliot, yo. Tamam Wiggins, sendeyim bro. Wow, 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 wow. Kimler geliyor? Dostum, bunlara bir baksana. Çay Elliot'e uzattı. Satın alır dedik. Dostum bak, bu adamlar pek tekine benzemiyor, tamam mı? Gelin bir konuşalım. Yani kim orada bekler ki? Biraz bekleyelim Elliot. Alright, alright. Bekleyeceğiz, sıkıntı yok. Bakışlarını sokağın başındaki adamlarda. Ha pardon, ben yanlış okudum. Sokağın başındaki adamlara bakıyor. Arabadan çantamı getirin. Ahbap, bu adamlar yüklü olabilir, anlarsın ya. Biz de yüklüyüz. Ona göre. Anlıyorum kanka, biz de boş sayılmayız, rahat ol. Hey, kimisinin ellerinde sopa var, kimisi koşuyor, baksana. Romanını yukarıya doğru sıyırdı, belindeki 45'lik tabancayı. Damn! Dostum bundan haber verseydin ya.
Lanet herif. Tamam ahbap. Adamımızda güzel bir küte var. Ama bunu hemen kullanmamamız gerekiyor. Aynasızlar peşimizde biliyorsunuz. Dünkü olay bizi mahvetti. Doğru söylüyorsun kanka. Biraz riskteyiz. Aynen öyle. Bizi arıyorlar ahbap. Şimdi benim bıçağım var. Hepsini deşerim, tamam mı? Çoğumuzda sopa vardı diye hatırlıyorum. Ayık olun. Sanırım bunlar köşeyi istiyor bebeğim. Okey, yürüyelim mi? Okey dog, hadi gidelim. Hadi gidelim bakalım. Dertleri neymiş göreceğiz. Böyle güzel bir emot verdik. Viking salınarak yürümeye başladı. Elliot'ın beline tape'layıp face pump attı. Oğlum tam samp hissiyatı var şu an ha. Ben de eşofmanını iki eliyle yukarı kaldırdı ve adımladı diye bir emot verdim. Bizim köşemizi bizden kimse alamaz kanka. Katılıyorum Vikings. Sana da güveniyorum ahbap, tamam mı? Geçen seferki gibi Joseph'in kafasına herhangi bir şey vurma lütfen, okey? Rahat ol kuzen falan diyor.
Bunlar baksanıza amına koyayım, bizim üstümüze geliyor.
Serserilerin tiplerine bir baksana. Tekerleme kullanmaktan zayıf kalmış bir tanesi. Aha.
Buyurun baylar.
Bunlar kim la?
Söylesene ahbap, neden burada dikiliyorsunuz?
Gezmeye tozmaya geldik öyle.
Gezmeye tozmaya geldim. Peki köşelerde dikiliyor musun ahbap? Başkalarının mahallesinde.
Evet, keyfimiz nasıl isterse öyle geziyoruz biz.
Hı hı. Şöyle sağ elinin cebinde bıçak var ve bıçağı tutuyor dedim. Şöyle yakınlaştırdım, gördüğünüz aşırı güzel bir rol. Bak bebeğim, buralar sandığın yerler değil. Kıçın bir anda beyazlaşabilir. Veya büyük annen senin için gözyaşları dökerek küllerini cigara yapıp içebilir, anlarsın ya.
<laughs> İstersen hemen bıçağını davranma.
Yo yo yo, zaten benim çöplüğümdesin.
Anladım.
Hak edersen yaparım elbet.
<laughs> Burası size mi ait?
Evet ahbap, arkadaki bok yığınını görmüyor musun? Hayatımızı verdik buraya.
Mekanınızı isterseniz biraz sahip çıkın. Mahalleniz mi diyeyim, mekanınız mı diyeyim. Biraz sahip çıkarsanız iyi olur.
Evet, sahip çıktığımız için buradayız. Senin gibi serserileri burada diktirmiyoruz aşağılık.
Doğru konuş lan.
Konuşmazsam ne olacak zenci? He?
Bunu kafana yiyeceksin yoksa.
Oh, çok korktum my boy.
Şunu kıçına sokmadan önce hadi siktir git buradan.
Dostum. Arka arabada somon balığı var.
Balığını götüne sokarım dostum.
Git onu kemir.
Anlarsın ya.
Hadi bakalım.
Lanet olsun dostum. Peki, buradan gidiyor musunuz artık ha?
Giden ben miyim sen misin?
Sen gideceksin ahbap, benim mahallem.
Pekala beyler, uzayalım buradan. Sonra görüşürüz.
Bence de ahbap. Yürüyüşünü görmek isterim. Bunların tipine bir baksana.
Seninle görüşeceğiz ahbap.
Atlayın baylar, atlayın baylar.
İstediğin gibi görüşelim. Evan'ı ittirdi bizimki. Kapatması olmaz ha. Hey bana bak serseri.
Buyur dostum.
Bu mahalleden sana bir iz kalsın ha. Böyle güzel bir emot verdik.
<laughs> Yoluna bak ablam. Seninle görüşeceğiz.
Hadi hadi göreyim bakayım nasıl sürüyorsun. Bana baksana gidemiyor, kıyamam. Herifi gördün mü? Sanki kendi mahallesine biz gelmişiz. Yardım etsek hadi Joseph. Joseph bu adama yardım edersen ahbap sonrasında darbe yersin. Ne oldu ahbap, motorun gitmiyor mu?
Gitmiyor dostum.
Lanet herif. Arkadaşların yokken biraz daha sakin gibisin he?
Beyleri.
Öyle olacak.
Evet, bazı şeylerin farkına varmana sevindim. Sizin mekanınız neresi serseri?
İleride gösteririm.
Mekanın ileride demek. Göstermene gerek yok, ben sizi bulacağım.
Ben seni bulurum, sen merak etme.
Vay, iddialı serseri ha?
İddialıyım.
Söylesene. Ne çizeyim üzerine ha?
<clears throat> Nasıl uygun görürsen.
Şöyle bir emot verdik. Kişinin yüzünden nazikçe gezdiriyor diye. İsmin neydi senin?
İyi bu.
Vikings sen de yap bab. Ben karışmıyorum. Vikings Evan üzerine doğru çıllandı. Diziyle adamı karnına bastırmaya başladı. Lanet olsun. Ahbap yapıyorsun bu sporu. Evan'ın kafasını tuttu. Asfalta doğru sertçe vurmaya başladı. Hey, adamı öldürme kanka, olur mu? Evan'ın kafası parçalandı, kanamaya başladı. Vikings Evan'ın üzerinden kalktı. Ayağını tabanıyla Evan'ın suratına sertçe tekmeye asıldı. Dostum! Adam ölmesin dedim. Başımıza bela olacak. Evan'ın burun kemiği parçalandı. Şu hurda yığınını kaldırın Jojo. Sen de onlarla beraber git Pose. Bu zenci bir gün bizi hapishaneye sokacak ama ne zaman? Hey ahbap tutma şunun şeyini, lanet olsun. Aletini niye tutuyorsun? Tamam. Bunlara güzel bir drive-by yakışmaz mı bebeğim? Beklemede fayda var Elliot, yakalanırız. Aha. Peki doğruyu söylüyorsun. Zihinde kanıma giriyorsun Elliot diyor. Hey ahbap kanımızda bu var. Serserinin motorunu çekeceğim. Lanet şeyi atın gidin. Ahbap <laughs> takıldın mı lanet olsun. <laughs> Ayağım takıldı diyor. Serseri adamı mahvettim, bir kaldırımı yenemiyorsun. Bunlar gelir mi ahbap? Ne dersin, arkadaşlarını görmüyorlar neticesinde. Ahbap gelirlerse hepsini deşerim. Onu düşünmem. Güya doğru baktı, sol elinin iki parmağıyla hareketledi. Yaşarız kanka, rahatız hesabı. Sağ eliyle şahsın belinden silah aldı, iyice kavrayıp beline takıştırdı. Her an polisler basabilir kanka, dikkatli olmalıyız. Ahbap senin şu dikkatliliğini seviyorum biliyor musun? Şomanı düzeltti, Elliot'a doğru bakınıp göz kırptı. Sizi içeride çürütemem kanka. Hey, sadece 5 yıl geçirdim, o bana yeterli biliyor musun? Sadece Nijerya'da 4 yıl kaldım kanka, işkence yedim. Ahbap sizin oralar Hollanda gibi değil, biraz garip ama evet. Daha çok palalarla insan ölüyormuş. Korsanlarla sevişiyorsun Omi, zevkli. Hı hı, katılırım. Hey G. Bizim Wiggins'e G diyorlar bu arada. Paket ettik. Güzel. Şöyle bir emotumuzu da verelim de bıçak kolumun altındaki elimde gizli şekilde. Çocuklara söyleyeyim mahalleye iyice dağılsınlar, çevreyi tutsunlar, köşeciler mahalleye dönsün, gelecekler.
Bizimciler de kafalarıyla onaylıyor. Oğlum emotlar mimotlar harbi diyorum hani böyle semt tadı veriyor şu an. Q azgını çıkartmakta fayda var. Bu çöp yığınıyla kaçamayız. Araba da var ha. Pantolonu boldur, sağ bacağında bacak harici bir şişlik mevcut. Niye? Çünkü orada sopa tarzı bir şey var. Bizim Vic gidiyor. Serseriye baksana, motoru burada kaldı. Yazık oldu. Parçalarız Q's. Hey hey hey, aynasızları görüyor musun? Ne zamana kadar böyle izleneceğiz ha? Aynasız lafını duydu, göz bebekleri büyüdü, etrafına bakınmakta. Susan, soldaki. Lanet olsun. Lanet olsun. Vay, bizim azgın bu Sultan. Hop. Emotumuzu vermiştik. Bıçağımız gözüküyordu.
Dostum bizim arkadaşımız nerede?
Bana ne yapıp senin arkadaşından? Kayıp mı ettin yoksa?
En son buradaydı.
Ama değil.
Niye siz mahallenizden sorumlu değil misiniz? Mahallenizde ne olup bittiğini bilmiyor musunuz? O kadar ezik misiniz?
Hey, laflarına dikkat et serseri, tamam mı? Bedeli ağır olabilir.
Bana arkadaşımı geri ver.
Hey arkadaşım bende falan değil serseri. Arkana baksaydın görseydin, tamam mı? Bir daha bu şekilde konuşursan senin için hiç iyi olmayacak serseri.
<laughs> Bu, sen bu mahalleyi koruyacak kadar zeki bir insan değilsin. Sen biraz gerizekalısın. Bence bizi burayı bize sal bence sen.
Aa okey Wix dostum. Üçlüsünden. Her zamanki gibi ha? Lanet herif, sen benimle nasıl konuştuğunun farkında mısın ha? Oğlum bizde bıçak var yalnız. Bizim çocuklara vurmayalım, dur. Böyle KFC mi yapayım seni yoksa kızarmış tavuk mu ha? Aptal herif, arkadaşına daha sahip çıkamıyorsun. Geber. Hey dostum, kollayın kendinizi. Şu zenci iyi dövüşüyor bak, ona dikkat. Oğlum şunu bir yakalayacağım var ya, gel buraya. Hı hı hı. Siktir. V aynasız. Bin ahbap bin. Bağla şu lanet kemerini de düşme ha. Biliyordum ahbap. Bugün böyle bir şey olacağını biliyordum. Tisi sertçe düşürdü, gaza asılıyor. Şşş. <laughs> Panik yapma kanka, kaçarız umarım. Lanet herif nasıl da çuvalladı ha? Biliyorsun her zaman yaptığımız şeyler. Böyle sağ gözü darbe aldığı için kapandı emotunu da çaktım. Ahbap arabanı biraz kan yaptım ama hey bak hallederiz, tamam mı? Sağ kolundaki bıçak yarası dikkat çeker. Hey Joseph, iyi misin ahbap? Lanet herif, sadece bir çizik, iyiyim. Tabi tabi, en azından benim gibi gözün kapanmadı serseri ha? Artık ben de Nijerya korsanı olabilirim belki. Sizin oralardan. Kahkahayı basıyorlar. Bu işte iyisin Eldita. Her zaman serseri, sen beni bir de yatakta gör. Ya da büyük anneni çağır anlatsın ha. Hiç kıkırdıyor bir de. Çarpı 4 modunu aktifleştirdi. Süspansiyonlar yükseldi.
Büyük annemin bu işle bir alakası yok. Tamam tamam, küllerini rahat bırakacağım, tamam mı? Şu lanet arabaya bayılıyorum ahbap. Herif bütün parasını buna harcadı. J için bu iş bir zevk. Katılıyorum ahbap. Ha bu arada Joseph. Büyük annen burayı hatırlardı ahbap. Aklım çıktı. Evet G, evet farkındayım ahbap. Tedbiri elden almamak kötü bir şey değil. Bak polis yakalasaydı daha beterdi. En azından güvendeyiz. Çocuklar ne durumda bilmiyoruz. O serseriler başının çaresine bakacaktır ha. Joseph gizli hattan mahalledekileri ara. Çocuklar gelene kadar biraz uyusam iyi olur ha. Ne dersiniz? Gözüm şişti. Okey Pal, yine görüşeceğiz tamam mı? Bir şey olursa beni uyandırın. Ve gençler evet. Çok güzel bir rol oldu. Umarım size güzel yansıtabilirim bu rolü. Bunun da devamı gelir. Art Roleplay'de roller sarıyor. Sunucu hem sesli hem yazılı. Bu ekip yazılı rol yapmayı tercih etti. Hoş da bir rol sunucusuna benziyor. Kaliteli rol döndü. Hoşuma gitti yani. Bunu ilk defa belirtiyorum. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Siz de MTA'da böyle SAMP tarzında güzel roller gerçekleştirebilmek istiyorsanız IP'den bağlanabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.